Merhabalar, bugün Testo Taylan olayı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi Testo Taylan linç yedi. Bu Kadıköy Boğası'nın klibini koydu diye, daha doğrusu kaldırmadı diye.
Hayır. Adıma sıçtım.
Te- yani Kadıköy Boğası videoda altına sıçıyor. Testo Taylan da bunu kaldırmıyor. İnsanlar bunu niye kaldırmadın? Ayıp değil mi? Ailesi rahatsız olmaz mı falan demiş. Öncelikle şöyle bir şey var. Bu durumdan ailesi rahatsız değil gibi gözüküyor. Çünkü Kadıköy Boğası'nın kendi YouTube kanalına attığı videoda yine kesmemişler. Yani Testo Taylan videodaki kısmı kesmişler ama Testo Taylan videonun ileriki kısımlarına diyor hani sen altına sıçmıştın, önce sen git tuvalete diye, orayı kesmemişler mesela.
İlk sen gir.
Olmaz, ben kendi eşyalarımı bekliyorum.
Tuvaletler iki.
O, onun... Ondan demedim. Altını ettin ya, ondan gir diyorum.
Yok yok, temizledim ben.
Temizledi, yıkadı.
He,
Ben şimdi
Hiç altına sıçmamış gibi davranmamışlar yani. Aile bundan rahatsız değil. Şimdi diyebilirsiniz ki çocuk kendisi rahatsız. Kadıköy Boğası rahatsız, hani kendisi nişanlım Rabia görmesin filan tarzı bir şey diyor videoda.
Ne oldu ya?
İnternete giriyor.
Ay görüm koymayacağız o.
Altıma sıçtım ya, ne oldu?
İnsanlık hali ya.
Ya benim nişanlım Rabia gördüyse nişan diyecek ben nişan Mustafa Testosteron'un yanına altına sıçtı.
Onun çok bir sıkıntısı olmaz çünkü ikna etmesi kolay oluyor. İnatçı bir kişilik evet ama ailesi dese ki bir şey olmaz, o ikna olur bir şey olmayacağına bunun görünmesinin. Önemli olan ailenin bir sıkıntı görmemesi bu videonun paylaşılmasında. Yani zihinsel engeller çok kolay manipüle edebilir. Aşırı kolay manipüle edersiniz. Sıkıntı olmaz.
Testosteron istemiyorum.
Baksa, şu fotoğrafa baksana.
Ya testosteron istemiyorum, yapma. Ha yapma, istemiyorum. Yok yok.
Böyle yapıyor.
Testosteron istemiyorum, yapma yapma.
Yani Testo hani değiştirmeye çalışıyor, değiştirtemiyor falan. Ama aslında uğraşsa, düzgün yolda yapsa yapar. Ailesi çok rahat yapar mesela, ikna eder. Ama Testo Taylan doğru yolu bilmediği için aslında ikna edemiyor hiç videolar boyunca, iki video boyunca bu yüzden ikna edemiyor. Gördüğü videoyu buraya niye koyulmuş diye düşündüyse bile ailesi hiçbir şey olmayacağına dair bir konuşma yapıp rahatlatmıştır Kadıköy Boğası'nı. O konuda içiniz rahat olsun. Yani böyle bir video çekmek istemiyorum. Şimdi herkesin işçi adamına savunmak bana düşmez. Ama ortada bir kasıtlı reyting için bilerek çocuğu kötü gösterme gibi bir durum yok. Normal bir şey. Çocuk zihinsel engel yani. Zihinsel engel çocuğa ha ha altına sıçtı diye gülen adama kızın. Dışarıda bak bu altına sıçan adam falan der diye bir korkunuz varsa millet diyeni dövün yani. Ciddiyim, bu denmez çünkü böyle bir şey kimseye. Yani zihinsel engelle dalga geçmek normal değil. Zaten zihinsel engelle dalga geçilmesin diye videoda bu kalıyor. Yani nasıl dalga geçilmesin diye kalıyor? Bunlar normal hareketler. Zihinsel engel normal hareketler yapmıyor. Hepsi normal birebir düz insan değil. Arada bir anormal davranış oluyor. Yani öcü gözüyle bakılmaması lazım. Bence hatta iyi bir video bile. Normalleştiriyor zihinsel engelleri. Yani onlar da bir vatandaş. Onlar da bir birey. Korkmayın onlardan, uzak durmayın. Kadıköy Boğası o yüzden çok iyi bir sembol aslında. Ve Testo Taylan'ı da tebrik ediyorum bu yönden. Hiç göremezsiniz böyle zihinsel engelleri televizyona çıkaralım, konuşturalım. O tarz videoları hiç göremezsiniz. O tarz şeyleri ana akım medyada göremezsiniz. Ama işte bu Testo Taylan gibi sosyal medya fenomenleri bunu yapabiliyor. Testo Taylan dalga geçmekse kralını yapardı orada.
Hayır. Adıma sıçtım.
Ciddi mi?
Ne?
Bu arada Testo Taylan'ı tebrik ediyorum. Krizi çok iyi yönetmiş. Ailesi zaten ne yapacağını biliyor. Direkt kaldırıp tuvalete götürüyorlar. Testo Taylan da çocuğa travma olmasın diye. Çünkü yani rezil olmak gibi bir travma olmasın diye yanına gidiyor çocuğun. Testo Taylan orada gitmesi aslında sıkıntı olur çocuk için. Mesela altıma yaptım niye Testo Taylan benden uzaklaştı diye düşünüyor çocuk.
Testo Taylan geri dönelim.
Tamam döneceğiz zaten.
Döneceğiz. Ama altıma sıçtım Testo Taylan, nasıl yapacağım ben?
Sen
Tam bilgisayar işini halledecektik ya.
hallederiz ya, don mu lazım?
Testo Taylan orada yanına gidiyor. Normal çekimine devam ediyor. Konuşmasına devam ediyor. Zaten sakin sakin konuşuyor. O tarz bir durumda zaten panik yaptığın an gider çocuk. Travma olur çocuk için. Krizde sakin kalması gerekiyor. Testo Taylan normal bir konu yapamayacağı şekilde çok sakin kaldı ve durumu çok iyi yönetti bence. O yönden tebrik ediyorum kendisini. Ayrıca hiçbir kısmı kırpma diye bir şey yok. Orada sinirlendiği, küfür ettiği kısmını kırpmış. Çünkü kendi ağzından diyoruz küfür ettim diye. Kadıköy Boğası'nın ağzından diyoruz küfür ettim diye. Oraları falan kırpmış. Bir de ailesine soru soruyor. Hani sık sık oluyor mu diye. Cevabı mesela göstermiyor.
Abi sık sık olan bir şey mi bu?
Başka
Burada demek ki aile demiş bunun cevabını göstermedi. Yani aileden aslında izin alıyor. Muhtemelen aile bir sakınca görmedi bunun paylaşılmasında. O yüzden yayınladılar. Aile bir sıkıntı görmüyorken bizim sıkıntı görüp milleti linçlememiz hiç doğru değil. Yani sen mi o çocuğun yanında duruyorsun yedi yirmi dört? Sen mi ilgileniyorsun o çocukla full? Zaten bizim halkımız en boş ram kasan şeylerden. Geçen günlerde mesela bir tane olay olmuştu. Adamın birini sırf Guts resmi paylaştı diye bu var ya anime karakteri. Ya mangaların Darth Vader gibi bir karakteridir yani. Bak manga denince de aklına Guts falan gelir. O kadar popüler bir karakter. Onu almış. Normal oturuyor bir pozisyona koymuş. Aman abi yok niye surda oturuyor? Yok işte bu sur olayına göndermeme falan diye çocuğun işlerler. Harbi bokunu çıkarıyorsunuz bu işin yani. Bu linç kültürünün harbi boku çıktı. Yani o olay zaten hiçbir kere düzgün drama o döndüğünü görmedim o olaydan. Herhangi bir olay o olaya bağlanıyorsa anlayın ki bomboş bir drama kasılıyordur. Hani hiçbir olay görmedim ki ben işte o olaya doğru bağlansın. Düzgün bir şekilde. Hani harbiden o olaya adam gönderme yapmış olsun da bizimkiler linçliyor olsun. En salak saçma şeyleri oraya çekiyor full.
İnsanları karalamak çok kolay.
Ya bu Testo Taylan linçi harbi aşırı gereksiz bir linç. Bu nasıl bir linçtir ya? Millet daha dün aha geçen ben haberini yaptım. Adamlar kumar reklamı yapmaktan alınıyor. Kimsenin umurunda değil. Kimse bir şey diyemiyor. Bunlar çocuklara kumarı güzel bir şeymiş gibi yağlıyor satıyor demiyor kimse. Geliyorlar burada yok Testo Taylan yok niye bunu yaptı? Yok Testo Taylan Deccal mi? Yok Testo Taylan şu mu bu mu? Videosuna niye kafa koymuş? Ya bana bile Testo Taylan saldırınız var mı sizin ben ya? Bana ne abi, ben yapay zeka resim çizilen adamım ama ben bile o kadar size tetiklendim ki geliyorum burada video yapıyorum. Ya Jack'in böyle mikrofonu vurup uçacağım şimdi mikrofonu ya.
Ananızı avradınızı sikeyim sizin.
Hep en alakasız insanlara en alakasız şekilde linç geliyor ya, bunu çok ayarlıyorum. Mükemmel sebep olan adamlar hiç eğlenmiyor. Niye? Abi sevdiğimiz, ettiğimiz adamlar. Kızdıkları ettikleri adamlardan gram farkları yok. Nerede çocuktan tomarlarca parası verenlere hiçbir şey denmiyor. Ama bir tane adam bir tane çocuğun altına sıçtığı kısmı paylaşmış diye linç yiyor. Tam Türkiye özeti ya bu. Harbi tam Türkiye özeti bu klip. Bu drama var ya, Türkiye'nin özeti.